12. videodan merhaba arkadaşlar. 12. Şeyimiz neymiş? Kecoon Captain. Lag sorun herhalde ortadan kalkmış gibi görünüyor. Serverda biraz bir rahatlama var. Şu anda ilerliyorum Kecoon Captain'a doğru. Şunları çöpe atmayacağım. Çünkü bunları sattığım zaman az da olsa bir coin geliyor. Yani iyi bir şeydir aslında. Hani kitap parası çıkar, öyle söyleyeyim. Kitap basabiliyorum herhalde artık. 20 level'a geldim. Şu anda 84 AP var. Gene kitap basamıyorum. Kullanılabilir level 20 diyor. Herhalde 21'de basabileceğimi düşünüyorum. Bizim Witness açıldı mı diyeceğim. Witness'ı 30'da açıyoruz. Şunlarda durum nedir? 4 dakikası var. Evet arkadaşlar, slota geldik. Şunları bir şöyle tek atalım. Kecoon Captain görevi de bu kadar arkadaşlar. Hani elmaları da toplayalım. Ondan sonra elma ile alakalı bölüme geçeceğiz. Bir sonraki görevde görüşmek üzere arkadaşlar.